Merhaba sevgili dostlar, YouTube ailem. 5000 abone özel bir çekiliş yapmak istiyorum. Daha önce Instagram'da bahsetmiştim. Bundan sonra her 5000 abonede bir hediye çekiliş etkinliği yapmak istiyorum. Bir okula örgü ağaç süslemesi hazırladım. Fakat korona nedeniyle tatil olunca gönderemedim. Okullar açılınca onu da mutlaka göndereceğim ve sizinle de paylaşacağım. Çekiliş şartları çok basit. Kanalımıza abone olmak ve aşağıda dilediğiniz kadar yorum ve emoji bırakmak. Ne kadar çok yorum o kadar çok şans. Yani 10 defa yazarsanız, 10 defa yorum yaparsanız veya emoji bırakırsanız ayrı ayrı o kadar isminiz yazılacak listeye. İhtiyacınız yoksa bile katılıp hem bize destek olabilirsiniz hem de sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Kargo bize aittir. Adil olabilmesi için tek tek isimleri canlı yayında yazacağım, katlayacağım, gözüm kapalı bir şekilde çekeceğim. Fanus gibi bir şeyin içerisine koymayı düşünüyorum kağıtları. Çekilişimiz bir hafta sürecek. 7 Haziran'da yorumları kapatacağım. Akşam saat 8 gibi de canlı yayında sizinle birlikte çekilişimizi gerçekleştireceğiz. iPhone çekilişi yapmayı çok isterdim. Şimdilik küçük bir hediye ile başlayacağım. İnşallah ilerleyen zamanda daha çok kişiye daha çok hediye vererek devam etmeyi düşünüyorum. Ayrıca Instagram hesabımızdan da bizi takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu bir Neşeli Dostlar oyun halısı. Bunu göstermek istiyorum. Ürün paketli kapalı olduğu için şu an şurayı şöyle açabilirsem. Nereden açılıyor? Açmadım da. Dur. Şöyle göstereyim size. Ya İlla ihtiyacınız olması gerekmiyor. Bir de benim için katılımınız çok önemli. Hem kanalımızın gelişebilmesi için hem de bir etkileşim olmasını istiyorum. Bu tarz videoları sık sık çekmek istiyorum. Bu tarz hediyeler göndermek istiyorum. Şimdi ürünü açacağım. İçeriğini de size göstereceğim. Umarım alan kişi de mutlu olur. Şöyle içeriğini tamamını da açmayayım. Şöyle içerisinde bir oyun halısı var bu şekilde. İçerisinde oyuncakları var şöyle diş kaşıyıcı falan var. Ürün kapalı paket içerisinde. Tekrar kapatalım, hiç bozmayalım. Alan kişiye şimdiden hayırlı olsun diyorum. Şöyle hemen kapatalım tekrar. Bebeklerimiz mutlu olsun. Videomuzu beğenmeyi, çekilişimize katılmak için yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.